Artık 500 bin liraya sadece 2 sorumuz kaldı. 14. soruya geçiyoruz. Artık heyecan iyice yukarılarda burada. 14. soru için hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Hazırız.
Eğer sizler de hazırsanız 14. sorumuzun videosunu izliyoruz.
Ver bakayım hayatım. Hayatım, gülün, ayva getirdim. Ayva getirdim. Ne oldu hayatım? Ne oldu? Ne oldu buna? Erken doğum yoksa. Erken doğacak çocuğumuz erken doğacak.
Hayır, savaş çıkmış Selami.
Ne? Savaş mı çıkmış? Evet. Sığınaklara. Sığınaklara örtün. Örtün.
Ya oğlum bir abuk sabuk hareketler yapma. Geç otur şöyle ya.
Sığınaklara. Yat, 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 yat.
Dur, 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 dur. Ya bir dakika. Tamam. Sığınaklara giderken makarnaları almayı unutmayalım, tamam mı? Sığınaklarda çok lazım olur makarnalar.
Ailelerimizi soru pozisyonlarına alıyoruz.
Savaş, deprem.
Tablosu var.
Sığınak dedi, deprem dedi mi o? Bir şey söyleyeceğim. Pınar Altuğ'un arkasındaki duvarda asılı olan tablolar yaprak. Yaprak desenler.
Masanın üstünde ördek var.
14. sorumuz ve şıklar gelsin lütfen. Sahnede sözü geçmeyen kelime hangisidir? A. Ayva, B. Kömürlük, C. Makarna, D. Sığınak. Uzun yıllar boyunca ATV'nin sevilen dizileri arasında yer alan Haluk ve Meltem'in komik hikayelerini anlatan Çocuklar Duymasın'dan bir sahne izledik. Bakalım Mert Genç ailesi nasıl bir performans sergilemiş?
Sözü geçmeyen kelime hangisi? Ayva geçti.
Kömürlük, makarna.
Makarna.
C bas. C. C, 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 C.
Tamam tamam.
Üzülme abi, iki kere basmak gerekiyor.
Evet, bir defa.
Ayva zaten geçti.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ayva getirdim.
Kömürlük geçti mi?
Kömürlük ve sığınak savaş var dedi diye kömürlüğe mi insek sığınağa mı gitsek dedi ya.
Evet.
Ha.
Makarna hiç duymadım ben.
Bir şey söyleyeceğim. Eğer öyle bir şey varsa
Yandakiler gitti.
yandakilerle aramızda bir kalacak. Eğer öyle bir şey varsa.
Ama
Sizin evin en heyecanlısı kimdir?
Babam.
Öyle mi? Heyecanlı mısınız?
Evet.
Çok panik. Hani biz buraya gelirken mesela trafikte falan o kadar çok paniktik ki yani o sürseydi büyük ihtimal biz 5-6 saat anca buraya geldik. 30 kilometreye.
Mesela arabayı siz kullanıyorsanız babam ön koltuktaysa gitmez o araba.
5'le bile gitseniz
Bas, devam et.
Ay devam et.
kendini arabada atıyor.
Araba atlıyor, araba atlıyor diye bağırıyor. Panik yoksa bile panik yaptırır. Bir heyecanlıdır hep.
Sağdaki yaklaştığı zaman dur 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 şimdi çarpacak. Nereye çarptı?
Virajdayız.
Adam da oradan gidecek ama.
Hız 5, babam kendini atıyor arabada arkada böyle çok hızlısın diye.
Kurallara tam uyulmasını istiyorum. Olay o, başka bir şey değil yani.
Asker işte.
Ama işte İstanbul trafiğinde kurala uyuyorsun. Mesela uyuyorsun ama yol ver. Her dakika babam yol veriyor. Mesela biz atıyorum bir saatte gideceksek babam sayesinde 2 saatte gidebiliyoruz. Herkese yol veriyor.
Keşke herkes babanız gibi olsa.
Keşke.
Ya keşke.
Gerçekten öyle. İstanbul trafiğinde özlediğimiz hareketler gerçekten.
Evet.
İşte.
Güzel performans sergilediniz.
Teşekkürler.
Gayet hızlıydınız.
Teşekkür
Bakalım Ergin ailesi nasıl bir performans sergilemiş, izleyelim hep birlikte.
Kömürlük, kömürlük, kömürlük.
Evet be.
Makarna emin misin?
Evet.
Makarna dedi mi?
Duydum, yemin ediyorum duydum.
Sığınak zaten dedi, ayva zaten dedi. Doğru muyuz?
Olsun,
Doğru Okey miyiz?
Sığınak, ayva, tamam, her şey tamam.
Makarna emin değilim. Bunları diğerlerine okeyim ama.
Yaslan abinin sırtına.
Oğlum duydun mu makarnayı?
Yaslan abinin sırtına. Yemin ediyorum
Duymuş, duymuş. Ayna sığınak eminim. Ayva sığınak.
Ayva sığınağı ben de duydum.
Ben de
Ben duydum. Dedi ki hatta poşetten sığınaklara gidiyorsak makarnaları unutmayalım diye poşeti aldı.
Aynen, sığınak dedim. Sığınak.
Sizi izlemek çok keyifli. Gerçekten. Böyle bir içim açılıyor sizi izlerken.
Teşekkür ederiz.
Oynamaya da meyillendiniz artık. Yavaş yavaş böyle danslar da başlayacak birazdan.
Ya ben çok eminim ya.
Öyle mi?
Umarım da öyledir. Eğer öyleyse zaten.
Yani kömürlük ve makarna duymadım ben şimdi, ne yalan söyleyeyim ama 90 kiloyu basarım üstüne deyince ne diyeyim şimdi?
Yapılacak bir şey yok.
Adam kalıbını koydu ortaya. Biz de güvendik bakalım.
90 kilo mu?
Umarım erken sevinmiyor. Evet.
Vay vay vay. Hiç göstermiyorsun 90 kilo.
Teşekkür ederim.
Bravo. Pekala. İyiyiz. İyi gidiyoruz.
Çok iyiyiz.
Güzel bir performans sergiledik.
Evet.
Çok şükür.
Tebrik ediyoruz sizi.
Sağ olun.
Bakalım Yerinmez ailesi nasıl bir performans sergilemiş?
Sözü geçen kelime hangisidir? Savaş.
B değil mi? B.
Sığınak.
B, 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 B.
Sığınak.
D mi?
B yap. Hala bassana yeşile halacığım. Hala yeşile bas hala. Hala yeşile bas.
Kömürlük.
Sığınaktı.
Sığınak savaşa
Sığınak savaş çıkmasın diye.
Evet.
Savaş diyorum.
Geçmeyen diyor halacığım zaten.
Geçmeyen.
Burada herkesin huzurunda halamdan özür diliyorum. Buton benden sekmemiş.
Öyle mi?
Evet.
Ben kilitleyememişim.
Çünkü ben basıyorum.
Ama bir şekilde size geçmedi hak.
Evet.
Geçmedi.
Evet.
Geçmedi.
Zaten sonuna kadar basıyorum da.
Benim hatam.
Ya o...
Özür dilerim hala.
Ya hayır canım, sorun
Sizde var mıdır böyle heyecanlı birileri?
Ben.
Annem.
Siz mi?
Çok telaş.
Öyle mi?
Çok. Acayip.
Ben sakinim. Bana B diyorlar, A diyorlar. Bakıyorum.
<laughs> Çok acayip.
Basıyorum.
Evde de aynı öyle.
Devam ediyorsunuz.
Liderlik böyle bir şey.
Alo, neredesiniz? Ne yaptınız?
Lider adam sakin olur.
Bir şey mi oldu?
Tabii ya. Hiç.
Biz sakiniz. Ama
Sakiniz.
Ben hiç sakin değilim.
Evet. Bizde hanımlar biraz daha böyle
Hanımlar, evet.
Telaşlı.
şeyler tabii.
Ya annelik biraz telaş.
Aman, aman, aman.
Öyle mi?
Evet. Annelik bambaşka.
Ya ben baba olmadan önce daha sakin olacağımı düşünüyordum. Ama çocuklarım olduktan sonra inanılmaz bir şekilde ben de evhamlı olmaya başladım.
Evhamlı değil mi?
Evet,
Çok şaşırıyor insan.
Aynen.
Gerçekten hiç kendimden beklemediğim özelliklerim ortaya çıkmaya başladı.
Tabii baba olmak da öyle ama annelik bambaşka.
Annelik bambaşka. Onunla zaten hiçbir zaman kendimizi kıyaslamıyoruz.
Bambaşka. Telaşlı oluyorsun, tedirgin oluyorsun. Yani saymakla bitmez.
Ve sırada Yakak ailesinin performansı. Hep birlikte izleyelim.
Sahnede sözü geçmeyen kelime. Makarna, makarna. Sığınak mı makarna?
Kömürlük.
Söyle.
Kömürlük mü? Kömürlük çabuk yapın çabuk.
Ne?
B yap, B yap.
C
C mi yap?
Ne?
C yap. Abi makarna olur mu ya? Makarnayı söyledi, sığınağa gidecek. Kömürlük mü abi?
Kömürlük niye dinlemiyor?
Oğlum hiçbir şey, kimse bir şey söylemedi.
Oğlum kömürlük dedim ya.
Hayır demedi kimse.
Dedi.
Söyleyin o zaman. Kömürlük demeyin bana. Şey söyleyin.
Kömürlük dediler.
Abi Allah Allah, bana ne yapacaksınız?
Baksana oraya. B dediler. Niye sinirleniyor ya?
Sonlara doğru.
Bravo, bravo.
Evet, rekabet ettiğimiz aileden size bir bravo geldi.
Onlar kömürlük dediler.
Onlar kömürlük dedi. Duyuyoruz biz.
Abicim tabii ki de söyleyeceğiz. Sen ne demişsin, o ne demişsin, bu ne demiş. Ya biz kendi kendimize burada mı yarışacağız böyle?
Abi bu aralar hiç
Biz hiç duymuyoruz kimseyi.
Evet. Biz bunu söyledik. Böyle yarışılmaz ki zaten.
Ne oldu orada ama bir işler karışmış gerçekten.
Şimdi
Evet, evet.
Yani istediğiniz cevap olmamış galiba.
bana kalırsa İşler karıştı. Akın gene kaptanlığını kullandı. Ben de ayva düşünüyorum ya. Ayva sadece görsel olarak gördük diye düşünüyorum. Yanılmıyorum gibi de geliyor bana.
Yani olabilir.
Yani sadece görseli
Ayvanın görseli vardı sanki.
Bakalım yanılıyor musunuz? Sahnede sözü geçmeyen kelime hangisidir diye sormuştuk. Ayva, kömürlük, makarna, sığınak cevaplarımız arasındaydı. Bakalım doğru cevap hangisi?
Gönül ayva getirdim. Ayva getirdim. Ne oldu hayatım? Evet. Sığınaklara. Sığınaklara örtün. Örtün.
Sığınaklara giderken makarnaları almayı unutmayalım, tamam mı?
Çak. Çak.
Kömürlük. Çak. Bravo. B şıkkı kömürlük doğru cevabımızdı.
Şık söyleyin bana abi. ben
Sen D
Gençler tebrik ediyorum.
orada kaldım.
Maalesef Yakak ailesi yanlış cevap verdi. Pekala bir de bakalım süre performanslarımızı izleyelim. Ergin ailesi 5.22.
7 saniye.
Yerinmez ailesi 12.02. Mert Genç ailesi 7.26 yanlış cevap vermişiz.
Yanlış.
Yakak ailesi de 10.14. Maalesef Yakak ailesi de yanlış cevap verdi. Ve 14 sorumuzu geride bıraktık. 500 bin lira ortada duruyor ve 500 bin liraya ulaşmak için sadece bir sorumuz kaldı. İnanın sizler kadar heyecanlıyım burada.